5. sınıf arkadaşlar, 5. sınıflar Peygamberimizin Hayatı 1. dönem 2. yazılı hazırlık videomuza hoş geldiniz. Kanalımızda geçmiş yıllarda atmış olduğum aynı şekilde videoları bulup ondan faydalanabilirsin. Birçok dersine ait yazılı hazırlık videosunu bulabilirsin. Abone olur, sosyal medya sınıfında arkadaşına paylaşırsan sevinirim. Dedikten sonra hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Oz Akademi olarak hazırlık videolarımıza devam ediyoruz. Şimdi baktığımızdan ne diyor? Aşağıda yer alan boşlukları yan tarafta yer alan kavramlarıyla uygun bir biçimde dolduralım. Peygamber haber getiren anlamına gelen nokta nokta bir kelimedir. Şimdi burada haber getiren anlamında bir kelimemizi bulacağız. Devam ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de peygamberler için Resul ve Nebi kavramları kullanılmaktadır. İkinciye baktığımızda nokta nokta kulu Allah'ın af ve merhametine yaklaştıran, günahlara düşmekten uzaklaştıran her türlü ilahi yardım nedir? Lütuftur. Bakın lütuf. İlahi yardım. Hemen lütufu sildik. Kur'an'da adı geçen nokta nokta peygamber vardır. 25. Allah Kur'an'da peygamberin hayatlarının güzel alakalı tevhid inancını, yani bir olma inancını yaymak için yaptıkları mücadeleyi bize anlatmıştır. 25'i de sildim. Allah Resulü peygamberlikten önce de toplumun en güvenilir insanıydı. Bundan dolayı çevresindeki insanlar ona güvenilir anlamında el emin demişlerdi. Emin, el emin, el emin de sildim. Nokta nokta Hazreti Peygamber'in kendisine inanmış insanlara güzel şeyleri helal, pis şeyleri de haram kılabilme yetkisi ne denir? Teşri denir. Teşri'yi de böylece buraya koydum. İlk soruyu herhalde yapmamıştık. Oraya tekrar dönelim. Peygamber haber getiren anlamına gelen, bakalım Arapça olmaz değil mi? Bu olmaz. Farsça olmaz. 28 olmaz. Ebul Kasım olmaz. Tebliğ. Aslında burada peygamber Kur'an-ı Kerim'de peygamber için Resulü haber getirme anlamında şey de diyemeyiz aslında. Tebliğ diyemeyiz. Peygamber anlamında. Elçi, Resul diyebiliriz bakın. Buraya Resul ya da Nebi diyebiliriz. Aynı zamanda şöyle diyeyim, Resul denilebilir. Aynı zamanda Nebi kavramları da kullanılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de peygamberler için Nebi kavramı da kullanılmaktadır. Bu soruda biraz, birinci soruda yanlışlık olmuş. Şuraya bir Resul kelimesi ekleyelim. Resul. Şuradan da Resul kelimesini çıkartıp Kur'an-ı Kerim'de peygamberler için aynı zamanda diyelim Nebi kavramı da kullanılmaktadır diye bu soruyu bu şekilde düzeltebiliriz. Yani Resul elçi anlamında, haber getiren anlamında kullanılan bir kavram.
B şıkkı aşağıda verilen bilgileri doğru veya yanlış olmasına göre işaretleyelim diyor. Bütün peygamberler insanları Allah'a inanmaya, barış içinde ahlak kurallarına uygun ve adaletli bir yaşama çağırmışlardır. Doğru mu? Tabii ki doğru. O zaman burada D şıkkını doğruyu seçeceğiz. Peygamberler Allah'ın insanlara bir lütfudur, sevgi ve merhametinin göstergesidir. Onlar bizim için birer uyarıcı, yol gösterici ve müjdeleyicidir. Doğru mu? Tabii ki doğru. Hazreti Nuh peygamberliği boyunca dönemin yöneticisi Nemrut ile mücadele etmiş ve tevhidi yaymaya çalışmıştır. Yanlış. Nemrut ile uğraşan, ona gerçeği anlatmaya çalışan Hazreti İbrahim'dir diyelim. İlk peygamber Hazreti Adem, son peygamber Hazreti Muhammed'dir. Toplam ne kadar peygamber geldiği konusunda net bir bilgi yoktur. Doğrudur. Hatemül Enbiya peygamberlerin sonuncusu. Kendisinden sonra kesinlikle peygamber gelmeyecek olan anlamına gelen Hazreti Muhammed'in sıfatıdır. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi C şıkkına geçersek C grubuna aşağıda verilen kavram tanımlarını bir cümle ile yazınız. Sıdk. Sıdk ne demek? Güvenilir olmak. Güvenilir olmak. Tebliğ ne demek? Tebliğ Allah'tan geleni, yani Allah'tan gelen vahiyi değiştirmeden, bakın değiştirmeden insanlara ne yapmaktır? İletmektir. İletmek. Fetanet, akıllı ve zeki olmak demektir. Zeki olmak. İsmet, günahsız olmak demektir. Şimdi sıdk, tebliğ, emanet, fetanet ve ismet peygamberin sıfatlarındandır. Burada 5. de biz ekleyelim. Emanet de peygamberlerin ortak sıfat özelliklerindendir. Bunu fites diye kodlayabilirsin. Bakın fites. F, fetanet, I, ismet, F, peygamberlerin zeki olması, İ, ismet, peygamberin günahsız olması, T, tebliğ, peygamberlerin Allah'tan aldıkları insanlara iletmesi, E, emanet, peygamberlerin güvenilir olması, S, sıdk, peygamberlerin yine güvenilir olması. D şıkkı diyor ki benimle diğer peygamberlerin durumu şuna benzer. Birisi çok güzel bir ev yapmıştır. Ev tamamlanır fakat evin köşesinde bir tuğlalık yer boş kalır. Daha sonra binayı gezen ve hayran kalan insanlar binanın köşesindeki eksik yeri görerek keşke şu bir tuğlalık yer de boş kalmasaydı derler. İşte o eksik tuğla benim. Ben geldim ve peygamberlerin sonuncusu oldum. Hadisinden çıkaracağımız mesajlardan 4 tanesini yaz diyor. Şimdi birincisi şu. Hazreti Muhammed nedir? Mesajlardan birisi son peygamber. Son peygamber.
Sonra ne diyebiliriz? Hazreti Muhammed kendisinden önceki peygamberlere de ne yapmıştır? Gerçek olduğunu açıklamıştır. Yani bütün peygamberler haktır. Güzel. Sonra ne diyebiliriz? Bütün peygamberler güzel şeyler söylemişlerdir. Güzel şeyler, bakın güzel bir ev diyor ya, güzel şeyler söylemiştir. Ve ne diyebiliriz? Hazreti Muhammed, bu hadis olduğu için Hazreti Muhammed'in sözü, Hazreti Muhammed bir peygamberdir. 4 tane şey çıkarttık bu şekilde. Geldik E grubuna. E grubu diyor ki aşağıda verilen çoktan seçmeli soruları cevaplandıralım. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden oluşmaktadır diyor. Hazreti Musa, Hazreti Salih, Yakup ve İbrahim, Hazreti Muhammed, İsmail, Hüseyin, Adem. Bakın B şıkkında Hazreti Hüseyin peygamber değil. Hazreti Muhammed'in torunudur. Hazreti Ebu Bekir yine peygamber değildir. İlk halifedir. Hazreti Nuh, Harun, Eyüp, Ali, Hazreti Ali de yine peygamber değil, son halifedir. O zaman A şıkkındaki hepsi peygamberdir diyebiliriz. İkinci sorumuz, aşağıda verilen hangisi peygamberlerin ortak özelliklerinden birisi değildir? Ne demiştik? Yukarıda saymıştık. Peygamberlerin ortak özelliklerini Fites diye de kodlamıştık. Bakalım. Ticaretle uğraşmak, doğru dürüst olmak yani sıdk. B peygamberlerin ortak özelliklerinden yani sıdk. Akıllı ve zeki olması yani fetanet peygamberlerin ortak özelliği. Güvenilir olmak el emin yani peygamberlerin ortak özelliği. Fakat ticaretle uğraşmak peygamberlerin ortak özelliği değil. Hazreti Muhammed ticaretle uğraşmıştır. Fakat mesela ne diyebiliriz? Hazreti Davud zırh yapmıştır. Veya Hazreti Yusuf mesela yönetici olarak uğraşmıştır diyebiliriz. 6. Burada anlatılan özellik hangisidir diyor. Peygamberlik görevi Yüce Allah tarafından verilmiş zor ve sorumluluk isteyen bir görevdir. Bu görevi yerine getirecek olan peygamberlerin insanları ikna etmeleri için akıllı ve zeki olmaları gerekir. Akıllı ve zeki olması özelliğini yine Fites'te kodlamıştık peygamberlerin özelliklerini. Akıllı ve zeki olması neydi? Fetanet idi. Yani Bursa şıkkı.
Boş bırakılan yere hangi kavram gelmelidir? Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber'in kendisine inanmış insanlara güzel şeyleri helal, pis şeyleri de haram kılacağından bahsedilir. Hazreti Peygamber'in Allah'ın izni ve gözetimi altında kullanabileceği bu özelliğine ne denir? Az önce bu yukarıda geçmişti. Teşri idi. Beyan açıklamak demek. Davet insanları İslam'a çağırmak demek. Tebliğ Allah'tan aldıklarını insanlara aynen iletmesi demek idi. Geldik 3, 8. 8'den başlayalım. Bu ayet aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabıdır diyor. Onlara de ki eğer yeryüzünde yerleşmiş, gezip dolaşan melekler olsaydı elbette onlara gökten peygamber olarak bir melek gönderirdik. Yani insanlara da insanlardan bir peygamber gönderdik demek istiyor yukarıdaki ayet. Hangisinin sorusu olabilir? Allah her topluma bir peygamber göndermiş midir? Peygamberler geçimleri nasıl sağlar? Melekler yeryüzünde gezip dolaşabilir mi? Peygamberlerin insanlardan seçilmesinin sebebi nedir? Bakın esas olan sorumuz bu olması gerekiyor. Bu soruya nasıl cevap verilir? Tabii ki peygamberler insanlardan seçilmiştir. Çünkü insanlara peygamberler Allah'ın emirlerini iletecekti. Çünkü o da bir insan. Fakat yeryüzünde insan değil de melekler yaşasaydı biz de onlara melek gönderirdik peygamber olarak diyor kısaca Allah. Geldik 3. sorumuza. Anlatılan olayda Mekkeliler Hazreti Muhammed'in hangi özelliğini onaylamışlardır? Şimdi olay ne? Safa tepesine çıkan Allah Resulü Mekkelilere şöyle seslendi. Şu dağın arkasında veya şu vadide size saldırmak üzere olan bir süvari birliğinin olduğunu söylesem bana inanır mıydınız? Onlar da evet senden hep doğruluk gördük diyerek cevap verdiler. Böylece onun doğru sözlüğünü onaylamışlardı. Bunun üzerine Allah Resulü ben Allah'ın görevlendirdiği bir peygamberim. Size Allah'a ortak koşmamaya davet ediyorum diye seslendi. Anlatılan olayda Mekkeliler Hazreti Muhammed'in hangi özelliğini onaylamışlardır? Tabii ki ismet günahsızlığı değil, tebliğ Allah'tan aldığı insanlara iletmesi değil, fetanet zeki olması değil, fakat sıdk yani güvenilir olması, sözünün doğru olması anlamındaki özelliğidir. Cevabımız diyebiliriz. Dörde baktığımızda verilen ayet-i kerime hangi peygamberle ilgilidir? Nihayet emrimiz gelip tandır kaynayınca, su pınarları kaynayıp yerden yükselmeye başlayınca dedik ki her bir hayvan cinsinden birer çift, çifter çifter gemiye yükle, aleyhlerinde helal olacaklarına dair hüküm verilmiş olanlar hariç aileni ve müminleri de gemiye taşı, pardon helal dedim şuraya, helak olacak yani boğulmak, ölmek, yok olmak. Zaten onunla beraber çok az kişi iman etmişti. Peki Hud suresinde anlatılan bu ayetteki peygamber kim? Hazreti Hud değil tabii ki, hemen buradaki Hud suresine yola çıkıp ayet işaretleme. Hazreti Nuh Aleyhisselam'a, Nuh'un gemisi diyoruz değil mi? Nuh Aleyhisselam gemi yapmış. İnsanlar ve hayvanlar, inananlar oraya bir şey yapmış, binmiş, diğerleri suda boğulmuştur. 9. Verilen ayet-i kerimede diyor peygamberlerin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Hiçbir peygamberin emanete hıyanet etmesi düşünülemez. Kim hıyanet ederse onu kıyamet günü hıyanet ettiği şeyle birlikte gelir. Sonra da hiçbir haksızlığa uğratılmaksızın herkese kazandığının karşılığı tastamam ödenir.
Hangi özellik vardır burada? Günah işlemekten kaçınmak değil, el emin yani güvenilir olmak diyelim. Son olarak 5 ve en sonunda onu yapalım. Verilen metindeki bilgi hangi peygamberle ilgilidir? O dönemin kralı olan ilahlık iddiasında bulunan Nemrut'u da hak dine davet etti. Ondan her şeyi yoktan var eden, öldüren ve dirilten Allah'a iman etmesini istedi. Nemrut kendisinin de bunu yapabileceğini iddia etti ve ispat etmek için iki adam getirerek birini öldürdü, diğerini serbest bıraktı. Verilen metindeki bilgi hangi peygamberi anlatmaktadır? Nemrut Dağı dediğimiz yer neresi? Bugünkü Adıyaman'da olan yer. Adıyaman'da olan Nemrut'u İslam'a davet eden kişi kim? Peygamber kim? Hazreti İbrahim. Hatta bundan dolayı ateşe atılmıştır diyebiliriz. 10. ve son sorumuz verilen ayet-i kerime aşağıdaki peygamberlerden hangisiyle ilgilidir? Asanı yere at diye vahyettik. Bir de görsünler. Fakat şurayı Nemrut diye düzeltirsek, mesela Nemrut'u ne diye düzeltirsek biz? Firavun diye düzeltirsek. Firavun. Firavun'a gönderilen peygamber kimdi? Hazreti Musa idi. Onu da belirtelim. Asanı yere at diye vahyettik. Bir de ne görsünler? Asa sihirbazların büyü adına ortaya koydukları ne varsa hepsini yalayıp yutuyor. Bu ayette verilen peygamber kimdi? İşte az önce bahsettiğim Firavun'a gönderilen, Mısır'da Firavun'a gönderilen Hazreti Musa burada anlatılan peygamber. Hazreti Musa'ya Allah diyor ki asanı yere at. O da asasını yere atınca sihirbazların büyüyle ortaya attığı iplerin hepsini yutuyor ve sihirbazlar Hazreti Musa'ya inanıyorlar orada diyelim. Bu şekilde 5. sınıflar Peygamberimizin hayatı 1. dönem 2. yazılı hazırlık videomuzu tamamladık. Kanalda geçmiş yıllarda atmış olduğum 5. sınıflara ait Hazreti Muhammed'in hayatına ait yazılı videoları var. Onlara bakabilirsin. Hatta 2. dönem yazılı videolar var. Onlara bakabilirsin. Ve diğer derslerine ait özellikle bu dönem atmış olduğum matematik, İngilizce, sosyal bilgiler, Türkçe gibi yazılı hazırlık videolarını veya Arapça, Kur'an-ı Kerim ve temel bilgiler yazılı hazırlık videoları da kanalda mevcut. Onlardan da faydalanabilirsin. Kanala abone olur, sosyal medya sınıfında arkadaşınla paylaşırsan sevinirim. Kendine iyi bak. Derslerinde, yazılarında, hayatında başarılar. Selametle kal.